Herkese merhaba arkadaşlar.
I can see
Bugün Burcam TV'ye hoş geldiniz. Bugün <laughs> sizlerle birlikte korkunç bir video olacak ve eğlenceli olacak. Hadi videoya geçelim. Bir korku hikayesini canlandıracağız. Hikayenin, yani bu oyunun hikayesini de anlatayım. Şimdi terk edilmiş bir ev var. Bu evde eskiden yaşayanlar bu evde bir canavarın, bir şeyin olduğunu iddia ediyorlar.
Korku.
İsterseniz videoda ne gibi gizemler varmış, hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, başlıyoruz ve başlattım. Arkadaşlar karakterime de dön, bir yüzünü dön, bak, yüzüne bakalım. Bak bak. Umursuz bir tip var yüzünde. Gir bakayım. Aç kapıyı. Oha. İlk görevimiz anahtarla kapıyı açma. Aa, orada o anahtar acaba olur mu? Evet arkadaşlar, anahtar buldum bir tane. Koş, koş, çekek, aç, aç lan. Tamam. Açılmıyor. Lan neden açılmıyor bu kapı? Anahtar değilmiş. Kapıya tekme mi atsak acaba? Koş, koş, koş. Ece, şunun bir içini aç. Bir şey var. Hep dikiş var. Acaba popomuza iğne mi vuracaklar? Ay, diğer yerlerini aç. Oradan açmayacaksın yavrucuğum. Döndür lan. Döndür. Tamam. Ha, öyle yap. Öyle. Ne yapıyorsun? Ha, öyle. Şurayı kapat. Bir şey yok ki burada. Ben kapat şurayı. Kapat. Bir iş bilmiyorsun ya. Yastıkları ara. Bu evi biliyorum. Bir şey çıkacak kesin. Yastıklarda. Aha. Silah. Bir silah. Lan bana ateş etme. Buldum. Kesin birisini vuracağız. Arkadaşlar şimdi korkudan altıma sıçacağım. O silahla o canavar gelirse götüne silah dayayacağım. Bir yapacağım. Aç lan. Şuraya açalım. Götüne silah dayayacağım. Şurayı da aç. Bir dırrrr diye elektrik çarpacak. Oh canıma değsin yaparım.
Nerede? İyi. Aç. Aha, anahtar. Anahtar var. Kör müsün? Tamam. Dene. Dene dene. Açılacak mı? Açıl. Oh be. Işık ışık. Işığı aç. Bak korkuyorum. Tamam. Allah! Bu ne lan? Lan. Kafası oynuyor. İskelet mi bu? Kafası oynayıp duruyor iskeletor. Arkadaşlar burada acaba müzisyen mi oturuyor? Yoksa Metallica mı oturuyor? Silah buldum. Silah buldum. Bir dene bakayım. Ateşi kaç. Ateşi kaç dedim ama hasta mı oldu acaba silah? Arkadaşlar kapı açık buldum. Kapat lan. Kapat, korkuyorum gerçekten. Tamam. Yürü. Ne yapacağız başka? Allahu Ekber! Oğlum silah çıkar, bu ne ya tövbe. Oha, bu kadar da olmaz ya. Aa, aa, aa. Lan. Aa! Adam bayıldı. Allah bismillah. Ezübillahimineşşeytanirracim. Bu ne? Ne çığlık atıyor. Arkadaşlar adamımızı bulduk. Bu işte. Lan tövbe. Euzubillahimineşşeytanirracim. Adam da kayboldu zaten. Abi karakter nereye gitti? <laughs> Şimdi kanser. Yukarıya bakamayacağım. Neden ben böyle bağırıyorum? Şimdi sıçacağım ya. Sıçarım bak bu dünya. Lan karakter yok oldu. Ne oluyor lan? Işıklar kapanıp sönüyor. Lan ne oluyor? Karakter nerede? Karakter. Lan karakter geri. Lan! Aa! Lan benim karakter katil olmuş. Ağzında kan var zaten. Odaya gir.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsiniz. Çok uğraştık bu şeyler için. Hem eşyalar hazırladık, makyaj, bir sürü şeyler vardı. Umarım beğenmişsiniz. Beğendiyseniz aşağıdan like atın. Ne kadar çok like gelirse bu serinin daha fazlası gelecek. Daha korkunç hikayeler gelecek. O aşağı hala abone değilseniz aşağıdan abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.